Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir akşamüstü saat dokuz civarları. Yani şehir içi trafiği hakikaten adamın kafasını alt üst eder. Böyle tedirgin tedirgin sanki ilk defa geçiyormuşumcasına kullanıyorum. Hiç güvenmiyorum yani buranın şoförleri falan, araç kullanıcıları rezalet vaziyette kullanıyor. Gel abi, sinyal yakana kurban oluruz ya. Ya her şeyi hallediyoruz da şu fosforlu yelek olayına da bir çare bulsam aslında. Çantanın arkasına düşünmüştüm. Entel dantel bir adam değilim. İstesem normalde yelek türü bir şey de giyerim. Hatta vardı, ne yaptım onu da bilmiyorum. Geçtiğimiz yıl çıkmıştı sanıyorum. Belli bir saatin altında takmak me- mecburi diyorlar. Zaten kalkıp da buna hayır diyecek değilim. Amaç orada zaten emniyet mensuplarının amacı sen görün. Görünebilir ol. Basit bir ışıkta parlayabil. Amaç zaten o. Ya çantanın o, hep arka çantam sabit durur benim. Oraya bir ara bir fosfor bulmuştum. Sonra unuttuk gitti. Yapmadık yani. Güzel olurdu aslında da. Arkadaşlar abone değilsek abone olalım. Sohbete başlamadan evvel. Bu bizim için önemli biliyorsunuz. Hafta sonu sebebiyle de oturup yorumları falan okumaya çalışıyorum. Anca fırsat evdeyken oluyor genelde. Şöyle dönüşümüzü yapalım. Kurudayken dönmekte sorun yok ki, ıslakken sakin sakin geçmeye gayret gösteriyorum. Şu aradan da bir geçiş olsa ne iyi olur aslında da. Çünkü caddenin tam karşısı aslında. Şuraya yapılabilirmiş. Üzerinden bir hafta geçti. Motosikleti bir hafta sonra ikinci kez kullanıyorum. Anlatmıştım biliyorsunuz, Çorum'daydım. Köy ortamını seviyorum. Sessizlik, sakinlik, İstanbul'un keşmekeşi bizi yoruyor. Oraya gittiğim zaman bir reset gibi bir durum söz konusu. Allah'tan eşimin köyü var da köy ortamı nedir bilmiyorum. Onu gördüğüm zaman yani eşimden sebep bir köyümüz var diyebiliyorum Allah'tan. Gitmeye de bayılıyorum, çok seviyorum. İstanbul gibi bir keşmekeşte kırk yaşını bir devirmiş biri olarak hoşuma gidiyor köy ortamı. Orada duran bıkmış belki ya da köy ortamını gören ne yapacaksın di- di- diyenler de vardır muhtemelen. Benim hoşuma gidiyor. Sevmeyen sevmeyebilir. Buna da saygı duyarız. Biz İstanbul'da te, e, şeye alışmışız ya, o engame var ya, koşuşturmaca. Oralarda nüfus sayı, e, nüfus çok az, sakin, kendi halinde. Çok gürültüsü, patırtısı, kütürtüsü yok ya. Çarşı pazar gezdiğin zaman ne güzel diyorum ya. Kalabalık değil.
İstediğiniz yere inip beş dakikada varabiliyorsunuz. Hatta oralarda ancak köy ortamında bir motosiklete ihtiyacınız olur sağa sola gidebilmek için. Onun haricinde arayacağınız çok fazla bir şey yok. Gıda konusunda alışverişinizi doğal yollarla yapma imkanınız var. İstanbul'da her şey e, paket. Her şey hazır. Doğal dediklerine de inanmıyorum. Yani biz bir şeyler yiyoruz da ne yiyoruz? Ve mümkün mertebe özenmeye çalışıyorum. Dikkat etmeye çalışıyorum. Bak aklım yine şu araya gitti biliyor musunuz? Yan çantalar olunca oralar bizden uzak kalıyor maalesef. Bir tane motorcu yanıma girdi, bakıp duruyor, geçecekti. Kaynak takımları vesaireler falan, onları alıp bir fırsatta kırdığımız kapıyı motosikletle kapıdan geçtim. Kapıyı parçaladım ya. Çantalar Allah'tan sağlammış. Ben çanta kırıldı diye üf püf yapıyordum. Sağımız müsait gibi. Bir daha kontrol edelim. Ne olur ne olmaz. Tam girişte de kasis, ne alaka? Oo, kasis. İşte böyle sürekli kullanmadığım yol olunca böyle zıplar durursun. Belediye şunlara biraz işaret koy da millet zıplamasın ya. Sancaktepe Belediyesi. İlla birilerini şikayet edip de operasyon yapmana gerek yok. Kafanı çalıştır. Bak şuraya. Bir anormal durumu illa milletten bekleme. Çok basit bir şey ya oradaki. Çok sıra dışı bir şey değil. Evet, atölyeye perde gibi bir şey almam gerekiyor. Masamız var. O çok sorun teşkil etmiyor. Şöyle bir duruş yapalım. Sağımıza bakalım. Ondan sonra ufaktan çıkarız. Önümüzde kasis, kırmızı ışıklar. Ne kadar çok etken var değil mi? Dur kalk, dur kalk. Çok etken var ya. Sizi durdurabilecek, engel olabilecek birçok şey, unsur yanı başınızda. Tehlikeler. Tedbirli, temkinli gitmeniz gerekiyor. Hani tehlikeli mi tehlikeli diyoruz ama ne kadar da tehlikeli olsa şundan vazgeçmem ya. Buradan gidiyorduk değil mi? Dün kafam karışıyor. Al sana scooter. Ey gidi Vigo. kırk bir plaka. Yarım motosikletle çantamda dünya kadar eşya taşıyacağım. Onları götürmem icap ediyor. Hop hop hop, ne oluyor? Nasıl kayıyor bu? Oo, fena. Vites düşürdük, şıngır şıngır oynayıp duruyor. Geleceğimiz yere de geldik. Yani bir masa sandalye, kamerayı kurabileceğimiz bir alan, bir perde vesaire falan, bunları halledersek şayet. Oğlum sen nereye gidiyorsun lan? Bunlar çok sakat. İnanılmaz tehlikeli kullanıyorlar. Böyle bir alan oluşturabilirsek sizin yorumlarınızı vesairelerinizi orada oturup masa başındayken işte kamera ayarları, mikrofonlar, şunlar bunlar bunları hazırlayıp e, ekstra bir mesai olacak benim için ama olsun. Sizin için değer. Sen nereye dayı? Selamünaleyküm.
Geleceğimiz yere geldik. Rings'in oradayız. Şunlardan bir kurtulayım. Elimizde kaskla gideceğiz. Belki buraya sığar mı bilmiyorum da ikinciyi de sokarsam var ya, of tadından yenmez. İkisi de çene açılır. Belki şuraya sığar ya. Kaskı bir deneyeceğim bakalım. Neyse. Tekrar görüşürüz. Sohbete kaldığımız yerden devam ederiz. Bunları da unutmayayım burada. Bu çantalar iyi güzel ama işte şehir içerisine falan girdiğiniz zaman o kadar çıkıntı yapıyor. Şu kadar dışarıda işte. Şurada demir falan var, fena değil ama bunu öngöremeyebilirsiniz işte çantaya alışmazsanız. Yani çok bir şey değil aslında ama bir karış dışarıda yani, bir karıştı. yirmi yirmi beş santim. Bunu planlamanız lazım. Yere bakıp atölyede motosikletleri koyduğum bir yer var. Oraya koyarsak şayet orada kendime bir yer yapabilirsem bir masa, bir ışıklandırmayla bu işi çözeriz gibi geliyor. Ofis tarafı var aslında ama böyle yanda kalıyor biraz çaprazda. Ona dikkat etmemiz lazım. Ofis ortamında masalar yan durduğu için belki görüntü biraz absürt kalabilir, bilemiyorum. Perde de var aslında, store perde. Orayı da kesip kapatabiliriz. Çekimleri orada yapmayı planlıyorum. Ofis ortamı da olur ama kafam birazcık karışık açıkçası. Nerede ne yapacağımı inanın ben de bilmiyorum. Arkadaşlar, kanala desteğiniz bizim için önemli. Kapatmadan bu uyarıyı da yapmış olayım. Başta söylemiştim ama abone sayıları konusunda bana destek vermenizi rica ediyorum. Abone değilsek abone olalım. Işıklar gitti. Yorum yapmayı, beğenmeyi de unutmazsak sevinirim. Buradan da kablo sarkıyor. Bu da mikrofonun kablosu. Şuraya basit bir düzenek yaptım. Kablo da şu hava alan yerden giriş yapıyor. Buralarda bir yerlerde, evet şu burada. Görüşmek üzere, hoşça kalın.